Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Şimdiki konumuz ek fiiller ya da diğer adıyla ek eylemler dediğimiz ünitemiz. Şimdi ek fiiller ya da ek eylemlerin özellikleri sorulduğu zaman genelde şu kalıpla karşılaşırız. İşlevi ya da görevi meselesi sınavlarda çok sorulur. Şimdi burada şunu bilelim. İlk soru kalıbımız şu. Ek eylemin işlevi ötekilerden farklıdır. Ek eylemin görevi ötekilerden farklıdır diye size bir soru sorarsa hemen takip ediyoruz. Ad ya da ad soylu sözcükleri yüklem yapar. Birincisi bu. Aklımıza ne gelecekmiş? Ad ya da ad soylu sözcükleri yüklem yapar. İkinci görevi ise basit zamanlı eylemleri birleşik zamanlı ya da birleşik çekimli yapar. Buna dikkat. O zaman isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki ad ya da ad soylu sözcükleri yüklem yaparken hangi ekler geliyor burada? Ek fiilin bilinen, diğer adıyla görülen geçmiş zamanı idi diyoruz. Yine ek eylemin duyulan ya da öğrenilen geçmiş zamanı, buna da imiş diyeceğiz. Yine ek eylemin şartı derse size buna da ise diyeceğiz. Ek eylemin geniş zamanı, bunun biz diğer adına da bildirmesi diyeceğiz. Yani diğer adı neymiş bunun adı? Bildirme diyeceğiz. Bu isme de dikkat edelim. Bu da soruluyor burada. Çekim sırasında zaten dırı bulana kadar ne yapıyoruz burada? Üçüncü tekilde, üçüncü çoğulda çekim sırasında buluyoruz. Şimdi basit zamanlı bir eylemi birleşik zamanlı yapabilmesi için öncelikle ilk kipin olması gerekiyor. İkincide ise bunlardan birisinin gelmesi gerekiyor. Hikaye birleşik zaman diyoruz, idi. Rivayet birleşik zaman diyoruz, imişi kullanacağız. Şartlı birleşik zaman derse yine iseyi kullanarak ne yapıyoruz burada? Olup olmadığına bakıyoruz. Yani şuna çok dikkat edelim. Basit çekimli eylem birleşik çekimli olmadığı müddetçe orada ek fiilin bu özelliği yok. İsimlere gelmediği müddetçe, yani isimlere getirilmezse orada zaten ek eylemin isimle alakalı olmadığında ciddi bir anlamda bakmamız gerekiyor. Şimdi gelelim ilk kısma, ad ya da ad soylu sözcüklere getirilmesi meselesi. Şimdi bilinen geçmiş zaman diyoruz. Ekimiz neydi bizim? İdi.
Şimdi dikkatlice baktığımızda önce bir ismi belirliyoruz. Belirlediğimiz ismin hemen arkasına ne gelmiş? İdi gelmiş. İdi'den sonra ne gelmiş? Şahıs eki dediğimiz M. Yani başına ne diyeceğiz? Ben öğrenciydim biçimiyle ne yapıyoruz? Düzgün bir biçimde yazıyoruz. Yine öğrenci kelimesinden sonra idi yani ek eylemimiz, arkasından ne geliyor? Ne? Şahsımız geliyor. Buna da ne diyelim? Sen öğrenciydin. Ek eylemin çekim biçimi karşımıza çıkıyor. Öğrenci idi derken o'yu getiriyoruz. Dikkat edin, burada gizli özneden ne yapıyoruz biz? Şahsı da çıkarıyoruz. Öğrenciydi biçimiyle yazıyoruz. Öğrenciydik derken biz diye yazıyoruz. Ek eylemimiz idi. Arkasından ne gelmiş? K birinci çoğul kişi gelmiş. Yine siz öğrenciydiniz derken öğrenci isminden sonra ne geliyor? İdi. Ek eylemimiz. Sonra ikinci çoğul şahıs dediğimiz siz ne yapıyor burada? Geliyor. Öğrenciydiler derken onlar biçimiyle yazıyoruz. Hemen larlar ekinin ididen sonra geldiğini biliyoruz. Öğrencilerdi biçimiyle de ne yapabiliriz burada? Yazabiliriz. Yani önemli olan burada nedir? Ek eylemi ve şahıs ekinin ne yapılması? Kullanılması. Şimdi size sınavlarda bazen şu da sorulabilir. Ek eylemin olumsuzu diyor. Eğer isimlerde olumsuzluk derse size hangi kelimeyi ele alacağız burada? Değil kelimesini ele almamız gerekiyor. Şimdi karşımızda şu var. Öğrenciydim. Bunun olumsuzu nasıl olacak? Önce öğrenci kelimesini sabit yazıyoruz. Arkasından değil kelimesini yazıyoruz. Hemen şu eki ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Ben öğrenci değildim biçimiyle ne yaptık? Yazdık. Ne oldu burada? Yani aslında olay şu. Öğrenci kelimesiyle eklerin arasına neyi getiriyoruz burada? Değili getiriyoruz. Ne oldu burada? Yine ek eylemin olumsuzu. Yine burada ek eylemimiz. Burada da şahıs ekimiz ne yaptı? Geldi. Yine sen öğrenci değildin biçimiyle ne yapalım? Yazalım. O öğrenci değildi biçimiyle ne yaptık? Yine yazdık. Biz öğrenci değildik biçimiyle ne yapalım? Yazalım. Siz öğrenci değildiniz biçimiyle ne yapalım? Yine yazalım. Onlar öğrenci değildiler biçimiyle ne yaptık? Yazdık. Yani bizim ek eylemlerimiz yine karşımızda. Ek eylemlerden sonra şahıs eklerimiz ne yaptı? Tekrar getirildi. Ama önemli olan burada isimle ek eylem arasına ne getiriyormuşuz olumsuzda? Değili getiriyoruz. Tekrar ediyoruz. Ek eylemin isim soylu olanlarında olumsuzluğumuz neymiş? Değil. E peki burada bir de size desek ki ek eylemi soru biçimine çevir derse hemen öğrenciydim.
Öğrenci miydim biçimiyle ne yapıyoruz burada? Olumlu. Öğrenci değil miydim biçimiyle de ne yapıyoruz burada? Olumsuzunu gerçekleştirmiş oluyoruz. Geldik duyulan, diğer adıyla ne diyeceğiz? Öğrenilen, geçmiş zaman, ekimiz ne bizim? İmiş. İsme ne gelecekmiş? İmiş ekimiz. Hemen öğrenci ismimizi sabitledik. İsimden sonra ne gelmiş? İmiş. İmişi gördüğümüz zaman buraya ne diyecekmişiz? Ek fiil diyoruz. Ve arkasından gelene ne diyormuşuz? Şahıs eki diyoruz. Ben öğrenci, öğrenciymişim. Yine sen öğrenciymişsin. O öğrenciymiş biçimiyle yazıyoruz. Biz öğrenciymişiz. Siz ne diyeceğiz burada? Öğrenciymişsiniz. Onlar öğrencilermiş ya da öğrenciymişler. Estetik olan hangisi ise onu seçebilirsiniz. Peki olumsuzda nasıl yapıyorduk? Az önce söyledik. Ne diyeceğiz? Hemen öğrenci kelimesini yazdık. Değil kelimesini yazdık. Değilmişim biçimiyle ne yapıyoruz? Yazdık. Ne yaptık? Kipimiz belli. Yani ek eylem kipimiz. Burada öğrenci. Burada ne oldu? M şahıs eki olarak ne yaptı? Geldi. Yine sen öğrenci ne diyelim? Değilmişsin. O öğrenci değilmiş. Biz öğrenci değilmişiz biçimiyle yazıyoruz. Siz öğrenci değilmişsiniz biçimiyle yazıyoruz. Onlar öğrenci değilmişler biçimiyle ne yaptık? Yazdık. Yani burada öğrenci ismimiz sabit. Kiple yani ek eylem dediğimiz kısımda arasında ne geliyor burada? Değili getiriyoruz olumsuzluk olarak. Yine miş ek fiilimiz ne yaptı arkasından? Devam etti. Ek fiilin arkasından da ne geldi? Birinci tekil, ikinci tekil, birinci çoğul, ikinci çoğul, üçüncü çoğul biçimiyle de ne yaptık burada? Çekimini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi geldik şarta. Şartlı çekiminde ise sevgili arkadaşlar ise'yi getiriyoruz. İse de ise hemen ismimiz sabit. Öğrenci ise yani ne demek? Ben. Buraya sen, buraya o, biz, siz ve ne diyeceğiz burada? Onlar biçimiyle başına kişilerini yazıyoruz. Yani aslında kime ait olduğunu ya da kimle ilgili olduğunu ne yapıyoruz burada? Bulmaya çalışıyoruz. Ben öğrenciysem şahıs, şahsımız, sen öğrenciysen, o öğrenciyse gizliden çıkarıyoruz. Öğrenciysek, yine öğrenciyseniz, Öğrenciyseler biçimiyle ne yaptı burada? Çekimi gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla bir şarta bağladığı için tam bir yüklem özelliği vermeyebiliyor. Buna da dikkat edelim. Bu biraz farklı bir durum. Yani şartla ne yaptı burada? Koşula bağladığı için aslında duruyor. Peki olumsuzu nasıl olacak burada? Yine öğrenci kelimesini yazdık. Yazdıktan sonra değil kelimesini getiriyoruz olumsuzda. Değilsem, sen öğrenci değilsen, o öğrenci değilse, biz öğrenci değilsek biçimiyle yazıyoruz. Siz öğrenci değilseniz biçimiyle yazıyoruz. Onlar öğrenci değilseler biçimiyle ne yaptık burada? Ek eylemin olumsuzluğuyla oluşturduk. Yani nedir burada? Değiller bizim için olumsuzluğu sağlayacak. Burada yine ek eylemimiz sabit, dikkat edin. Sağ. Arkasından gelen M birinci tekil, N ikinci tekil. Yine o yine kendisini yükleminden ya da gizli öznesinden çıkaracağız. Yine K birinci çoğul, Niz ikinci çoğul, lar üçüncü çoğul biçimiyle ne yapıyoruz burada? Yine hangi şahsa ait olduğunu tespit ediyoruz. Geniş zamana geldik. Geniş zamanda da çekim sırasında biz ne yapacağız? Dır'ı bulana kadar çekimlemiş oluyoruz. Şimdi burada ben öğrenciyim. Yani o işi yapıyorum. Süreklilik arz ediyor. Sen öğrencisin. Yine dikkat edin, herhangi bir ek eylem kipimiz ya da kiple alakalı bir şey gelmemiş burada. Ek fiilimiz gelmemiş. Sadece çekim sırasından bunu çıkarıyoruz. Ee, o öğrencidir. Buraya hemen sen diyelim. O öğrencidir. Bazen ek eylemin üçüncü kişisinde düşme meydana gelebilir. Yani öğrenci biçimiyle de yazabiliriz. Öğrencidir biçimiyle de bazen bu düşebilir. Biz yine öğrenciyiz. Siz öğrencisiniz. Onlar öğrencidirler biçimiyle ne yaptık? Yine dırları bularak aslında geniş zaman bildirme olduğunu ne yapıyoruz burada? Vermiş oluyoruz. Peki olumsuzu nasıl oluyor? Ben öğrenciyim. Ben öğrenci değilim. Yine değilden sonra ne geliyor? İm. Sen öğrenci değilsin. O öğrenci değil. Yine bazen dır biçimi ne yapabilir burada? Düşebilir. Biz öğrenci değiliz. Siz öğrenci değilsiniz. Onlar öğrenci değildirler ya da değillerdir biçimiyle ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Yani olay ne?
İsmimiz sabit. İsim sabit olduktan sonra araya ne getiriyoruz? Değili getiriyoruz. Olumsuzu. Arkasından ne gelmiş? Şahıslarımızı görüyorsunuz. Bazen bu düşer. Buradan is birinci çoğul, ikinci çoğul ve üçüncü çoğul biçimiyle oluşturmuş oluyoruz. Buna çok dikkat edelim. Geniş zaman biçimi bazen nedir? Sorulabilir. Hangisinde işte ek eylem düşmüştür biçimiyle çok sorulur. Dikkatli olalım. Şimdi geldik ikinci görev meselesine. Az önce isim ya da isim soylu sözcüklere gelir biçimiyle uygulamalarını gördük. İkincisi ise şurası çok önemli. Basit zamanlı yani basit çekimli bir eylemi birleşik çekimli ya da birleşik zamanlı hale ne yapar getirir. Hikaye birleşiğimiz bizim neydi? İdi. Yapacağımız iş şu. Önce bir fiil tespit ediyoruz. Fiilden sonra birinci kip gelmiş mi? Gelmiş. Fiilden sonra ikincisi gelmiş mi? Gelmiş. Yani birincisi sabit kipimiz, ikincisi ise birleşik yaptığı için ek fiil olarak ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. Özelliği ne? Fiile gelmesi. Ben başına getiriyoruz. Gelmiştim. Yine sen gelmiştin biçimiyle yazıyoruz. O gelmişti biçimiyle. Biz gelmiştik. Yine şahıs ekimiz. Siz gelmiştiniz. Onlar, onlar gelmiştiler ya da gelmişlerdi biçimiyle çekimliyoruz. Yani ne yapacağız burada? Hemen yüklemi çiziyoruz. İki tane kip gelmiş mi gelmemiş mi? Öncelikle şöyle yapıyoruz. Gelmekten gelmiştim biçimiyle yazdığımızda yapacağımız işlem şu. Bazen bunun nasıl olduğu soruluyor. Burası fiil. Fiilden sonra duyulan geçmiş zaman, buraya da hikayesi, buraya da birinci tekil diyoruz. O zaman birleştirecek olursak duyulan geçmiş zamanın hikayesi birinci tekille ne yapılmış burada? Çekimlenmiş. Bazen testlerde de sorulur. Arkadaşlar fiillerde olumsuzluk genel itibariyle mame, mazmez biçimiyle ne yapıyoruz burada? Kullanıyoruz. Bir önceki dersimizde de zaten söylemiştik. Peki bunun olumsuzu nedir? Gelmiştim. Olumsuzu nedir? Gelmemiştim. Yaptığımız işlem şu. Sadece ne getiriyoruz araya? Kiple fiil arasına mame olumsuzluk ekini getiriyoruz. Ben gelmemiştim. Sen gelmemiştin biçimiyle yazıyoruz. Mameyi gördük. O gelmemişti biçimiyle yazıyoruz. Olumsuzluk ekimiz. Yine biz gelmemiştik biçimiyle yazalım. Olumsuzluğu gördük. Yine siz gelmemiştiniz biçimiyle yazalım.
Burada mame geldi. Onlar gelmemiştiler ya da gelmemişlerdi biçimiyle ne yapıyoruz burada? Yazabiliriz. Dolayısıyla olumsuzlukta ne yaptı burada karşımıza çıktı. Olumsuzu sorulursa bu şekilde. Yine devam edelim. Rivayet birleşik meselesine geldik. Rivayette ise ekimiz bizim nedir? İmişi alacağız. Önce bunu bilelim. Fiile ne gelecekmiş? İmiş ikinci olarak. Hemen fiili bulduk. Fiilden sonra ir gelmiş mi? Birinci kip. Arkasından miş gelmiş mi ikinci kip? Evet. Yani ek fiil gelmiş. Arkasından ne geliyor? Şahıs eki. Yani ben gelirmişim. Sen gelirmişsin. O gelirmiş. Biz gelirmişiz. Siz, siz gelirmişsiniz. Hemen başına yazıyoruz. Onlar gelirlermiş. Dolayısıyla buradaki çekime baktığımızda işimiz şu. İki tane kip gelecek. İkincisi kesin ne olmak zorunda? Rivayet. Olumsuzu nedir? Gelirmişim. Hemen gelmezmişim. Gördüğümüz gibi geniş zamanda birinci tekilde ne oldu? Mazmez. O gelmezmiş biçimiyle çekimliyoruz. Biz gelmezmişiz. Siz gelmezmişsiniz. Onlar, onlar gelmezmişler biçimiyle ne yaptık burada? Çekimledik. Tabi estetik olanı ne yapıyoruz burada? Seçmemiz gerekiyor. Devam edelim. Devam edelim. Yine şart birleşiğe geldiğimizde ise şartta dikkat etmemiz gereken ise, yani sase gelecek. Hemen ben gelmiş isem, yani gelmişsem. Sen gelmiş isen, yani gelmişsen. O gelmiş ise gelmişse, biz gelmiş isek gelmişsek, siz gelmiş iseniz gelmişseniz, onlar, onlar gelmişseler, gelmişseler biçimiyle ne yapıyoruz burada? Veriyoruz. Olumsuzunu sorarsa gelmişsem, gelmemişsem, yine gelmişsen, gelmemişsen, o gelmemişse biçimiyle yazıyoruz. Olumsuzluğu kullandık. Dikkat edin. Biz gelmemişsek biçimiyle yazalım.
Yine siz gelmemişseniz biçimiyle yazalım. Olumsuzluk. Onlar gelmemişseler biçimiyle ne yapıyoruz? Olumsuzluğunu oluşturduk. Dolayısıyla burada olumlu çekimi, olumsuz çekimi biçimiyle de ne yapılabilir testlerde sorulabilir. Şimdi biraz örnek çalışması yapalım. Örnek çalışmasında da nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Şunlara bir bakalım. Günlerce evine hiç gelmezdi cümlesine bakalım. Yüklemimiz bizim hangisi? Gelmezdi. Hemen parçalayalım. Yine gelmekten gelmez idi derken ne diyoruz burada? O gelmez idi. Gördüğünüz gibi birinci kip var. Arkasından ek fiil var. Ek fiil de geldiği için ne diyeceğiz buna? Birleşik çekimli eylem. Yani ek fiil. Neye gelmiş görevi verilirse fiile gelmiş. Buna dikkat. Edebiyat, öznemiz edebiyat, güzel sanatlardandır derken yüklemimizi çizelim. Güzel sanatlar baktığımızda bir öbek oluşturmuş, bir tamlama oluşturmuş. Tamlamanın sonuna ne gelmiş? Direkimiz gelmiş. Ek fiil diyeceğiz. Ek fiil neye ulanmış burada? İsim, isim soylu sözcüklere gelmiş, orayı yüklem yapmış. Dikkat edelim. Bilmiyorum yılların nasıl geçtiğini cümlesine baktığımızda yüklemimiz hangisi? Bilmiyorum. Kaç tane kip var? Hemen yazalım. Bilmek, mame, yor, umeki gelmiş. Kaç tane kipimiz var? Olumsuzluğu almıyoruz. Çünkü kip değil o. Yor bir tane kip var. Bir tane kip olduğu için burada nedir? Ek fiil yok. Dolayısıyla buna dikkat edelim. İki tane kip olması gerekiyor. Bunlara düşünürse hataları yapamaz. Kaç tane kipimiz var burada? Bir tane var. Mazmez geniş zamanın olumsuzu. Peki her zaman sona mı bakmak doğrudur? Bir öncekine bakalım. Düşünürse derken düşünmek fiilini yazalım. Ürekimiz geldi. Sağ arkasına nedir eklendi? Geniş zamandan sonra ne gelmiş? Şart eki. İki tane kip. Geniş zamanın şartı üçüncü tekil kişi olarak ne yapacağız? Çekimlemiş olacağız. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şen miydik cümlesine bakalım. Şen nedir burada? İsim. İdi nedir burada? Ek fiil. Peki ek fiilden önce mi gelerek ne yapmış burada? Soru biçimine çevirdi mi? Yani ek eylemin olumlu soru birinci çoğul kişisiyle ne yapılmış burada? Çekimlenmiş oluyor. Aşk dediğin nedir ki? Şimdi ne bizim nedir? Bir zamirimiz. Peki zamirin arkasına direki gelerek ne yapmış burada? Bir yüklem, bir soru özelliği ne yapmış burada bize? Katmış. Dolayısıyla direki isim soylu bir sözcüğe nedir? Eklenmiş diyeceğiz.
Buysa eğer sözü edilen duygu hüzünlü bir çocuktur cümlesine baktığımızda hüzünlü bir çocuk bir tamlamamız. Tamlamanın arkasına ne gelmiş burada? Dır dir ek fiil yani bildirmesi gelmiş. Yüklem yapmış. İşlevi görevi sorulursa. E, buysa eğer derken bu bizim nedir burada? Zamirimiz. Zamirden sonra sa s gelmiş mi? İse. İse nedir bizim için? Ek fiil. Dolayısıyla isme gelmiş. İsim soylu sözcüğe gelmiş. Dolayısıyla ek eylem burada aynı tarz iki görevde nedir? Kullanılmış. Farklı tarz derse isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş? Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün yine ek fiiller meselesinden bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.